Arkadaşlar Clash Royale serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün kupa kasmaya devam edeceğiz. Ben aslında dün bir video çektim ama yarıda kesildi. Bir işim çıktı. Atamadım. O yüzden kupamı oynadım. Normalde hiç oynamamıştım. Sizi bekliyordum yani beraber oynayalım diye. O benim için oruç gibi hissettirdi bu arada. Tuhaf oldu. Bir önceki videoda çok güzel yorumlar, mesajlar aldım. Yani çok güzel derken olumlu anlamda değil de hani bana fikir veren şeyler oldu. Mesela bir arkadaş dedi ki ya herkes Clash Royale videosu çekiyor ama senin sohbetin hatırına çok keyifli izledim dedi. Bir diğeri dedi ki ya bu zamana kadar dönmedin, döneceğim dedin. Neredeydin, hesap vereceksin dedi. Birisi dedi ki ya aynı ana videolarına benzettim. Eski ben çok keyif aldım vesaire derken kafamda şöyle bir şey birleşti benim. Tamam, madem Clash Royale oynuyorum, Clash Royale oynarken de bu zamana kadar nerede olduğumu bir nevi anı videosu gibi başıma neler geldiğini yavaş yavaş anlatacağım. Biliyorsunuz önceki süreçlerde maalesef belirli yasal prosedürler vardı beklediğim ama bunların önemli bir bölümü kalktı. Geriye kalan da çok önemli değil. Hadi şöyle bir savaşa girelim. Silahşörü yükseltmişim zaten. Şimdi mesela arkadaşlar gelen mesajlardan biri de şuydu bana. Ya işte sen milyon dolar kazandım dediğin videoyu izledik biz. Ondan sonra ortadan kayboldun. Yani işte milyon dolar banka hesabına girdi, bizi unuttun gibi bir şey yazmış. Şunu hemen bir tutalım. Bununla hiç uğraşmak istemiyorum. Zaten ana kule açtıramayacağız ona çünkü de önünde dev goblin var. Arkadaşlar o işler öyle olmuyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Evet, gerçekten biz milyon dolar bandında bir yatırım aldık. O dönemde o video bana çektirildi bu arada. Yani kimse kafama silah dayamadı ama o videoyu çekmemin iyi olacağına ikna edildim ve öyle bir video çekmek durumunda kaldım. Normalde aslında böyle şeyler hoş şeyler değil. Ama işte mesela milyon dolar arkadaşın dediği gibi banka hesabınıza girmiyor. Hani bir değerleme alıyorsunuz. O bahsettiğim şey değerleme benim. Şimdi kalkıp da benim ne kadar değerleme, ne kadar yatırım aldığımı söylemeye e, gerçekten yetkim. Yetkim var ama hani sözleşmeler var, verilen sözler var. Söyleyemiyorum ama misal veriyorum. bir milyon dolar e, değerleme aldığı zaman şirket şöyle bir şey oluyor. Karşı taraftaki şirket, diğer şirket ya da yatırımcı diyor ki ya tamam ben yüzde yirmi beşini alıyorum bu şirketin abi. Bunun içinde diyor, bu arada ana kuleyi de açtırdım. Güzel oldu bu. E, bunun içinde diyor sana diyor iki yüz elli bin dolar diyor e, ödeme yapıyorum. İşte bu da ne oluyor? bir milyon dolar üzerinden iki yüz elli bin dolar ödemiş oluyor sana. Öyle bir değerleme çıkıyor ortaya ama o iki yüz elli bin doları da sana şey demiyor. Ya al kardeş banka hesabına attım ben seni, ne yapıyorsan yap kafana göre takıl demiyor yani. Hani yapacağın proje için, geliştireceğin proje için, iş için, şirket için öyle bir açık çek gibi düşünün. Sadece iş için harcayabiliyorsunuz. Yani öyle hayal edildiği gibi abi işte hesabına milyon dolarlar yattı kayboldun değil. Gerçekten değil yani. Ee, ki zaten biliyorsunuz büyük güç büyük sorumluluk ister. Bu çok sevdiğim bir e, ben amcamızın sözü. Şu an saçmalıyorum çünkü soldan şey tuttu ya. Of, çok çok hasar verdi oraya. Neyse en azından sağ taraftaki kuleyi neredeyse aldık. Ee, yani bu tip yatırımlar, bu tip e, şeylerde insanın başına tabii ki büyük paralar, büyük dertler açıyor arkadaşlar. Yani bir kere zaten direkt kafadan çok göz önünde oluyorsunuz. O videoyu benim o yüzden atmamam gerekiyormuş. Çünkü abi benim uğraştığım, E, saçma sapan insanların haddi hesabı yoktur yani o videodan sonra özellikle. E, şimdi zaten çok fazla iş yapmanı istemeyen, yaptığın iş, yaptığın işi iyi yaptığın zaman adamın gözüne batıyor. İstemiyor senin o iyi iş yapmanı. Bir de üzerine para kazandığın insanlara söylediğin zaman elbette ki rahatsız oluyorlar. Yani ya bunlar zaten az çok ticaret hayatını bilen arkadaşların e, tahmin edebileceği şeyler. O yüzden çok uğraştırdı beni mesela yani o videodan sonra çok ağzım yandı benim yani. Bir saçma sapan bir sürü iş yapmak yerine aptal aptal insanların bizi batırmasıyla falan uğraştık biz uzunca bir süreç. E, vesaire vesaire işte. Yani öyle maalesef hayat e, çok toz pembe değil arkadaşlar. Yani takdir edersiniz ki bu kuleye vuruyor muydu lan bunu ben? Aa, vurmuyormuş. Vurmuyormuş. Ben o kuleyi vuracaksa abi inanılmaz ya. Yemin ediyorum o silahşör evrimli ya. Direkt tak diye kuleye vurur diye düşündüm ben ya. Aptalca bir hatayla savaşı verdim. Neyse olsun, sağlık olsun. Bu arada şu Pass Royale'i de alacağım. Niye alacağım? Normalde almak istemiyordum da. E, videoda beraber açarız. Ha, bu video olur mu bilmiyorum ama. E, hatta bu video olsun. Hadi ben şu Pass Royale'i alayım hemen. E, öyle devam edelim. Sohbet havasında olduğu için bir yandan da şu Pass Royale'deki ödülleri açmış oluruz beraber. Arkadaşlar şimdi bakın böyle ekstradan da bir şeyler verdi. Ee, bunun sebebini ben size söyleyeyim. Supercell Store'dan alıyorum ben. Yani tarayıcıdan girip Supercell'in kendi sitesinden alıyorum. Bu reklam değil bu arada. Siz de faydalanın diye söylüyorum. Öyle olduğu zaman fiyatlar aynı olmasına rağmen ekstra hediyeler veriyor. Hatta işte böyle beş ayda altı ayda bir böyle yeterince puanınız biriktiği zaman işte ekstra bir şeyler falan alabiliyorsunuz. Yalnız bu etkinleştirme olayı birazcık bazen uzun sürüyor. Bak mesela bu Lucky Drop'ları verdi. Direkt böyle başlayalım beraber. üç yıldız okey. Elektrodev çok iyi. bir yıldız. Ya bunlar zaten eşantiyon geldiği için şu an çok da böyle umurumda değil açıkçası. Ya şöyle düşünüyorum bu arada. E, normalde almayacaktım dediğim gibi ama alalım, hem böyle bir içerik olsun hem de en azından şu elli bin kart falan olursa, çünkü şu bitecek yani yarın öbür gün. Nerede o? Şu güçlendirme iksiri var ya, o bitecek yani. Etkinleştir artık. Hadi. Tamam, güzel. Şimdi buradan yavaş yavaş sohbet ederken açarız. Yanlışlıkla bastım bile bir tanesini. Hadi ilk bunu açmış olalım. Şimdi sevgili dostlar şöyle, e, YouTube'a mesela video atıyorum. Her şey normalde eskisi gibi biliyorsunuz. Ben zaten uzun zaman YouTube'da içerik ürettim. Benim için değişen bir şey yoktu ama e, ilerleyen süreçte şu sandığı falan sona bırakacağım. Biraz daha şu Lucky Drop'ları açayım. Dur şöyle yapayım. Bu İskeletler. Bunları toplayayım, bir gereksiz olanları bir yandan da anlatayım size. Ama şunu fark ettim. Benim YouTube'a çektiğim içeriklerden artık karşı taraftan, yani daha böyle rakip ya da e, aramın iyi olmadığı kişilerden böyle oralardan böyle bir şeyler alıp alıp karşıma sunmaya başladılar toplantılarda falan. E bu da ne yaptı? Abi hani şey olmaya başladım böyle video çekerken sakınarak çekiyorum. Ya onu demeyeyim, bunu demeyeyim. E bir videoyu normal şartlarda ben ilk zamanlar böyle kayda basıyordum, çekiyordum, kapatıyordum ve yayınlıyordum, anladınız mı? O kadar rahattım. Hani edit bile yapmıyordum bilmediğim için o zamanlar. Ama bu süreçte işte şöyle bir şey oldu.
Normalde bir saatte çektiğim, editlediğim işte örnek veriyorum iki saatte, beşinci saatte yayına aldığım videoları ben günlerce uğraşmaya başladım. Çünkü niye? Her şeyi düşünüyorsun. Ulan böyle demişim, bunu yanlış anlarlar mı? Şöyle demişim, bu şöyle olur mu, böyle olur mu? Bir video atıyorsun, iki gün sonra mesaj geliyor. Ya sen videoda böyle demişsin. Niye öyle dedin? Bizim işimizi bozuyorsun. Bilmem ne falan ya. Aptal aptal konular yani, anlıyor musunuz ne demek istediğimi? Bu da ne yapıyor bir süre sonra size? Maalesef e, soğutuyor yaptığınız işten. Yani işin aslı aslında sadece yoğunluk değildi. Ben tabii ki o dönem kalkıp size bunu söyleyemezdim. Söylersem e, o dönem ciddi şekilde sıkıntı yaratabilirdi bu sözleşmelerden dolayı falan. Ha benim kendim birebir de ortaklık ettiğim, iş yaptığım insanlarda çok şükür asla böyle bir problem yoktu bu arada. Yani o da benim en büyük şansımdı. Mesela yatırımcımız dünya tatlısı bir adam. Ha böyle şeylere takılmayı bırak, benim YouTube videoları bir noktada hoşuna bile gidiyordu. Ama işte arkadaşlar maalesef ileride e, böyle bir kurumsal hayata, lanet olası bir kurumsal hayata girmek zorunda kalırsanız benim ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Yani saçma sapan bazı takıntılar oluşabiliyor o tarafta. Şöyle yukarıdan açmaya başlayalım. Şimdi şey soran da oluyor böyle bazen birebir de yüz yüzeyken samimi olduğum izleyicilere falan anlatıyordum. Hani diyor ki ya diyor Muzaffer, niye size böyle, yani siz genç bir ekipsiniz, çok güzel işler yapıyorsunuz, niye böyle bir şey olsun ki diyorlar ama öyle değil sevgili arkadaşlar. Şöyle düşünün, çok basit. Siz bir iş yapıyorsunuz, tamam mı? Bu işi diyelim ki yüz liraya yapıyorsunuz. yüz T L'ye bu işi bitiriyorsunuz yani. Sonra bir genç bir ekip çıkıyor. Diyor ki biz bu işin çok daha iyisini yapabiliyoruz. E dur şunu alalım. E abi ve ayrıca yüz liraya değil elli liraya yapıyoruz diyor. Yani ister misiniz böyle birisini? Piyasada istemezsiniz. Haliyle piyasada istemiyor sizi yani. Ee, biz mesela çok daha uygun fiyatlara proje mal edebiliyorduk vesaire. Aha şampiyon çıktı. Bayağıdır şampiyon kartı çıkartmıyorum bu arada. Güzel. Yani olan kartı alayım. Çünkü bu kaç tane veriyor? beş bin tane falan mı veriyor? dört bin tane. E, güzel. Benim için daha faydalı. Çünkü şurası biriksin ki abi. E, on beşe basabileyim kartlarımı. Mesela şu an kaç tane varmış? Bak otuz beş. Videonun başında kaç taneydi bilmiyorum. Keşke baksaydık. Gerçi belki gözükmüştür. Başlangıçta yanlışlıkla bastıysam falan bir yerlere. Şöyle büyülü sandıkla devam edelim. Yani o yüzden de başlarda buna biz çok aşırı ekipçe, özellikle böyle samimi olduğum arkadaşlarımla biraz fazla tepki veriyorduk. Yani öyle şey mi olur, bizim ekmeğimizle oynayamazlar falan. Ama zaman geçtikçe bir şeyleri kabul ediyorsunuz. Yani demek ki böyleymiş oğlum iş hayatı. Çünkü sen on dokuz yaşında giriyorsun, tamam mı? on sekiz yaşında ben ilk şirketimi kurdum yani. Ya on sekizdim ya on dokuz, emin değilim ama yine ikisi de çok küçük yaşlar olduğu için çok fark etmiyor. Yani o yüzden toy başlıyorsun. E o senin toyluğundan faydalanmak istiyor insanlar yani. Ya sana ucuza iş yaptırmak istiyor, o şekilde faydalanmaya çalışıyor. Ona yemiyorsun hadi ama sonra işte senin o tecrübesizliğini kendi lehine kullanıyor. Seni ürkütüyor, korkutuyor. Ki bu tehdit falan değil, iş yaptırmam falan değil. Yani hani mesela örnek veriyorum. Aa, ifade çıktı. Bu arada bana bu arada çok ifade çıkıyor bu Lucky Box'lardan. Neyse artık Lucky Drop'lar. Enteresan bir şekilde böyle e, seni böyle psikolojik bir kıskacın içine alıyor mesela. Sadece gençliğinden değil bu arada. Biraz hafiften böyle Toy bir adamsan, ya kırk yaşında olman da fark etmez. Ee, herhangi bir sektöre yeni girdiysen bunları duyuyoruz yani. Benim bir arkadaşımın babası mesela. Düşünün kaç yaşında adam. Yıllarca çalıştığı sektörde bir şirket açtı misalen. Adamın başına gelmeyen kalmadı, batırdılar bilmem ne. Yani detayına giremeyeceğim şu an, özel bir konu olduğu için. Beni ilgilendiren bir konu değil. Yani adam diyor ki keşke diyor o pozisyondan hiç çıkmasaydım, çalışmaya devam etse, bana göre değilmiş. Yani sana göre olmadığını inandırıyorlar seni. Yani bu şekilde yani. Öyle hani bunları ben baştan sona zaten size böyle videolarımızda yavaş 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 anlatacağım. Yani acelemiz yok. Bak ne güzel sohbet ediyoruz. Kutu açıyoruz. Ee, hadi ama sen bari bir tane efsanevi ver ya. Bu arada benim bildiğim bunları böyle tık tık arka arkaya açmak iyi değil. Yani bunları biraz bekleterek de açmak gerekiyor. Baksana bir yıldızla kaldı abi. Şunu açalım. Bari buradan var ya. Efsanevi çıksın oğlum bari. dört yıldıza da okeyim ben. Geçen video beş yıldız çıktı bu arada. O yüzden şu an çok şımarmak istemiyorum ama. İşin ilginç tarafı arkadaşlar. Mesela siz bir iş yapıyorsunuz, tamam mı? Bu işi yurt dışında bir firmayla görüşüyorsunuz ki biliyorsunuz mesela ben Microsoft'ta, PlayStation'la yani Sony ile partnerim. Mesela adamlar olumlu yorumlarla dönüyor. Microsoft'ta mesela bizim çok güzel anlaşmalarımız var. Hani çok beğendiler daha önceki yaptığımız oyunu ama Türkiye'de bir adama gösteriyorsun. Diyor ki ya oğlum burası böyle olmuş, şura böyle olmuş, bu iş böyle olmaz falan. Ulan Microsoft beğendi be adam. Microsoft bildiğimiz bizi destekledi bir dönem. Oh be çok şükür. Hadi beş. Yok. Tamam şımarma dedi. Şımarma dedi. kırk altı çok güzel. Altına ihtiyacım var. Altın lazım. Kaç altınımız var? dokuz yüz doksan iki. Güzel. bir milyon oldu. Galiba ilk kez bu oyunda bir milyon altınım oluyor bu arada. Tamam abi devam. Şöyle. Güzel. Yani destansıya ben okeyim bu arada. Çok okeyim. Çünkü bak mesela on bir bin altı yüz altı kötü değil abi altın muhabbeti. Lazım oluyor çünkü kart basarken. Ee, öyle işte yani. Ya Microsoft beni destekliyor abi. Sen, sen kim olarak şey yapıyorsun? Adamlar böyle ooo sen süpersin, mükemmel bir iş yapmışsın demiyor ama diyor ki hani senin yaptığın iş şu anki bulunduğun konuma göre iyi ve gelecek vaat ediyorsun. Bu nedenle seni destekliyorum diyor. Ekipmanını destekliyor. Belirli noktalarda e, her zaman olmasa da biz mesela öyle bir şeyden faydalanmadık ama maddi belirli destekleri var. Ha, bizim ihtiyacımız yoktu. Ama mesela Xbox bize sağ olsun iki tane aslanlar gibi misal kit gönderdi. Yani bu çok zor aslında onları alabilmek. Yani pahalı cihazlar bunlar. Türkiye'ye sokması da bir dert. Bir şekilde vura kıra aldık. Onlar da bizi destekledi ya da Steam misalen. Başvurumuzu yaptık. Bize Steam Deck yolladı ücretsiz bir şekilde. Ya bu oyunu siz çıkartın Deck'e, beğendik gibisinden. Hani böyle tabii alenen böyle bir yorum yapmıyorlar ama e, bunu kurumsal bir dille hani projeniz bizim için uygun diyor adam. Destekleyeceğiz diyor. Örnek veriyorum. Ama bunlar belirli filtrelerden geçiyor. Yani projeler o filtrelerden geçiyor. İşte birisi kalkıyor geliyor diyor ki yak diyor ya kardeş bu olmamış diyor. Ha çok güzel destek olan insanlar da var bu arada. Hani herkesin herkesin hakkını yemeyeyim. Bütün sektör böyle demiyorum ben size. Ama genel olarak böyle bir tutumla da karşı karşıya kaldığımızı saklamayacağım ben artık yani. üç. Ah be. Devam abi.
Ya bak bir iki çok gıcık oluyorum. bir zaten çok kötü. Ya boş çıkmış gibi hissediyorum kutu. iki de kötü hissettiriyor açıkça bana. Dur tamam, daha fazla şunları açmadan şu dört yıldızı bir açalım mı be? Hadi beş yap şunu ya. Hadi canını yiyeyim hadi. Ah be. İyi bari altın verdi. Yani aslında altın efsaneviden çıkabilecek, ben bana sorarsanız bildiğim kadarıyla en kötü ödüllerden biri ama ya benim işime yaraması açısından ben çok da şey etmiyorum yani. Benim için iyi. Yani çık, kart çıkacağına altın çıksın abi. De şey hiç biriktiremedik adam akıllı ya. Elit kartlardan biraz daha fazla çıkması lazım şu an. Allah Allah, hiç elit kart çıkartamadık ya. Yani hani şeylerden, kutulardan da farkında mısınız bilmiyorum. Çok fazla kart çıkmıyor. Mesela bir yıldız, bu ne oğlum ya? yirmi dokuz tane elit kart. Sağ ol kardeş ya, yemin ediyorum zahmet verdik sana ya. Efsanevimiz yirmi bir oldu. Bir tane efsanevi basmak istediğim bir ha şey var, aşçı var. Kule, kule kartı var ya, aşçı. Onu elit yapmak istiyordum. Çünkü aşçı gerçekten işe yarayabilen bir kart. Düzgün kullanabilirsen. Ben mesela ilk on bin öyle aşçı kartıyla olmuş, şey aşçı kulesiyle olmuştum. Yani öyle arkadaşlar. Yani bu aşama aşama ben zaten sizlere bahsedeceğim. Bu süreçte, bu macerada dört beş sene oldu biliyorsunuz. Yani siz de takdir edersiniz ki az bir süreçte değil. Yani o kadar çok şey oldu ki gerçekten anlatsan şu an, hadi bu arada son kutu. Allah belanı vermesin. Anlatsan yani böyle belki otuz videoluk bir seri olur, yine bitiremezsin her şeyi yani. Bir yandan çok keyifliydi. Bir yandan keyifsiz dönemler de oldu yani, yalan söylemeyeceğim. He ama günün sonunda müthiş bir tecrübemiz var. Ve hani şu anda devam ediyoruz mesela çalışmaya. Hadi bu arada bir şu ödüllere falan bakalım. Sonra bir maç daha girelim, öyle bitireyim videoyu. Biraz daha böyle bir fragman gibi düşünün bunu. Ama ben bile keyif aldım bak videoyu çekerken. Ben bundan sonra bu Pass Royale'ı alayım ve böyle videolarda beraber açalım. Bilmiyorum siz sever misiniz ama. Bak, elit kart olayı çok kötü ya. otuz altı bin, ya otuz yedi bin tane. Normalde bunun elli bin olması lazım. En azından bir tane Lucky Box'tan elli bin kart verse dünyalar benim olurdu şu an. Bir kere mi iki kere mi ne çıktı bana çünkü o. Şöyle başlatayım ben direkt. Bu arada iki nokta altı oyna diyenler de olmuş. Ben bir bakacağım ya, on beş seviye olmadığı için bütün kartlarım. Hani belki ilk başta böyle bir ısınarak farklı daha böyle on şey dostluk maçlarıyla falan ısınarak e, desteği öğrendikten sonra baktım kullanabiliyorum. Yani on beş seviye yaparım ama evrim problem ya. Yani bir evrimi açmak çok dert yani. Çok pahalı. Ya bir kartın evrimi şu an herhalde bir Royal Pass'le aynı para diye tahmin ediyorum. Ah, o da prens attı. Tamam, sen oraya prens attın da sağ tarafa ne yapacaksın canım? Hiçbir şey yapmayacaksın. O kılıcın vuracak oraya. <laughs> İyi ki attın o şeyi bu arada.
Harika. Vuramayacaktı bu arada büyük ihtimalle öfkeye atmasam üstüne. Şöyle e, sağdan bir, bir tane dev goblin bırakayım ben. Onun en azından evrimi dönsün. Çünkü dev goblin bana sorarsanız evrim açılmadan çok da bir boka yaramıyor yani. Yani durumlar böyle sevgili arkadaşlar. Yani işin arka planında biraz daha anlattığımdan fazlası mevcut. Yani e, gönül koymanız çok normal. Darılmanız çok normal. Bunlar çok insansı şeyler. Haklısınız da. Mesela ben o hesap soran arkadaşa da hak verdim. Yani adam diyor ki senelerdir neredeydin kardeşim sen diyor. Yani biz bekledik seni diyor. İşte yavaş yavaş anlatacağım. Bir yandan da Clash Royale oynayacağız. Ya bu işin ciddiyetini azaltması da güzel. Şimdi bunlar mesela bundan bir sene iki sene önce bizim çok dert ettiğimiz konulardı ama şu an çok da değil. Yani çünkü bir şeyler rayına oturduktan sonra aman moduna giriyorsun ya. O yüzden rahatım yani. Şu an mesela e, bu anlatacaklarım evet önemli ama hani yanlış bir şey söylememe derdim yok. Şu an mesela şu e, evrimli Kraliyet devini durdurmak yanlış bir şey söylemememden daha önemli benim için. Şöyle dev goblin atalım çünkü o yine prens atacak oraya. O prens orayı hop şuraya da bir öfke. O prens, bizim prensimiz onu zaten şey yaptı. Hadi durdur bakalım buradan sonra durdurabiliyorsan. Durduramaz. Biz yine hemen soldan bir kıvılcım atalım. Üçüncü kuleye oynayacağım. Eğer imkanım olursa ama soldan şey atıp almasın o kulemizi. Kraliyet devi. O da kıvılcım oynuyor bu arada ama o kötü oynuyor kıvılcım ya. Hiç ben onun efektif kullanabildiğini düşünmüyorum kıvılcımı. Sarmaşığı çok erken attım bu arada. Çok alakasız, niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Çarpması olduğunu unuttum ben onun. E tamam, oradan o prens vuracak. Zaten bir şey olmaz. Şöyle dev goblin atıp onun prensini çekelim. Maç böyle biter ya. Aa, maç böyle bitmez. Pardon, yirmi, yirmi saniye varmış ya. Keşke şey yapsaydım. Neyse, sağlık olsun. Zaten kazandık. Ben son on saniye zannettim. Okey. Neyse, bir savaşta bir savaş kazandık, bir savaş kaybettik. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı yani. Olduğum yerde duruyorum şu an hala. Ya on beş bin kupa oluruz zaten. Onda çok bir şey yok. Benim asıl hedefim artık bu sezonun bitmesine kaç gün var? Hemen bir bakayım. Hiçbir şeyden vermedi. Doğru düzgün Pass Royale'de. Şeyden verdi ya. Normal günlük verdiği Lucky Drop'tan beş yüze yakın elit kart verdi. Klan etkinliği mi varmış? Bir şey varmış. Bak bunları alabiliyor muyum ben şu an? Bunları da açalım video. Ha, alabiliyormuşuz, tamam.
Hemen açayım onları da. Hızlı hızlı. Aa, aa dört tane. Çok demek ki hızlı mı açmak lazım acaba? Yok ya, şans abi. Şey mitine benziyor. Metin ikide işte demirci e, terini silerken basarsan yakmıyormuş falan. Okey. Ha, bunu klanla beraber ilerliyoruz. Anladım. Bu arada klan açsam gelir misiniz arkadaşlar? Onu soracaktım ya. Onu ben Instagram'dan da bugün duyururum. Hani bir klan kurabilirsek ya, ben klanımı çok seviyorum. Klandaki arkadaşlarımı da çok seviyorum ama hani yapacak bir şey yok. Buraya Smurf hesabımı alırım. Onlarla böyle bağlantımı kopartmam. Ben kendim bir klan açabilirim. Gelirseniz yani böyle en azından bir otuz kişi falan olursak, talep ederse gelirim ben diye açabilirim klan. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Bence keyifli oldu. E, fikir veren arkadaşlarım için de çok teşekkür ediyorum. Bu videonun bu kadar keyifli olmasını sizin fikirleriniz sağladı. Çünkü ben direkt Clash Royale oynayıp çıkmayı planlıyordum. Ama böylesi daha iyi oldu diye umuyor, düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yine bir fikriniz, öneriniz olursa gerek oyunla alakalı gerekse de video içeriğiyle alakalı yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben zaten bir yorumu sabitliyorum buradan yazın diye. Sürekli de kontrol ediyor, cevap veriyorum onlara. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın sevgili. Ha bu arada dur. Bu Clash Royale içeriği için ayrı Iguanaman diye bir hesap açtım. Yani iğrenç nickname'imle bir Instagram hesabı var. Onu da açıklama ve yorumlar kısmına ekleyeceğim. Oradan da takip ederseniz beni daha kolay iletişimde kalırız. Çünkü kendi Instagram hesabımı doğrudan onun için kullanamıyorum. Farklı bir içeriğim olduğu için orada. O da aklınızda olsun. Takip etmek isterseniz oraya da beklerim. Evet, şimdi gidebilirim. Hoşçakalın.